Merhaba çocuklar, Kelimenin Ardına hoş geldiniz. Bugünkü kelimemiz düğün. Türkçemizde bazı kelimeler birbirine çok yakındır. Bazen sadece bir harf değişikliği vardır ama anlamları birbirinden çok uzaktır. Hiç onunla bunun bir alakası olduğunu düşünmezsiniz. Mesela düğün ve düğüm kelimeleri böyle iki kelime. Tek harf değişikliği var ve birbiriyle hiç bağlantılı değilmiş gibi görünüyor. Elimde bir ip olduğunu düşünüyorum ve bu ipi iki ucunu birbirine bağlıyorum. Bağladığım yerde tam bu bağlantı noktasında bir tümsek oluşuyor. İşte bunun adı düğüm. Düğümün vazifesi şu: iki ucu birbirine bağlamak. Burada da düğmem var. Kelime olarak bak ona çok yakın. Düğme. Düğmenin vazifesi de bu. Gömleğin iki ucunu birbirine bağlamak, iliştirmek. Aynı şekilde düğün kelimesi de tam da böyle. Şöyle düşünün. Birbirini seven iki insan var ve onlar evlenmek istiyorlar ama ilk önce nişanlanıyorlar. Böyle bir adetimiz var. Bunun için bir yüzük alınıyor her iki taraf için de. Yüzüklerin arasına bir kurdele bağlanıyor ve biri birinin parmağını, diğeri diğerinin parmağını geçiriyor, ortadan kesiliyor. İşte tam bu noktada onları işaretlemiş oluyoruz aslında. Dolayısıyla yüzükleriyle birlikte nişanlanmış oluyorlar. Nişan iz demek ve bir işaret oluyor aralarında. Evlenmek istediklerinde de, yani tam o düğün merasiminde ise artık düğüm atılmış oluyor. Yani iki kişi arasındaki bağ kurulmuş oluyor. Birbirlerine bağlanmış oluyorlar evlenerek. Bu merasime de işte tam o bağlanma merasimine de düğün demişiz. Biz bugün bir düğüne gidiyor olsak yanımızda çiftlere verilmek üzere hediye götürürüz. Altın olabilir, para olabilir. Eskiden tabii insanlar da altın götüremiyorlar, para götüremiyorlar. Giderken yanlarında ev eşyası götürüyorlarmış. Kullanılabilecek eşyalar götürüyorlarmış. Başka zamanlarda, başka ülkelerde ise her yerin adeti birbirinden farklı farklı çünkü. Giderken yanlarında ekmek götürüyorlarmış ki gelen davetlilere dağıtılabilsin. Ekmekler, kekler, çörekler, o gün için özel pişirilmiş şeyler. Götürdükleri zaman onları bir kenara bırakıyorlar ve oradan gelen misafirlere ikram ediliyor.
Bir kraliyet ailesinin düğününe o kadar çok çörek ve pasta ekmek getiriliyor ki bir yığın oluşuyor. Ve tam da bu düğün töreninde görevli bir Fransız aşçı var. Onları getiriyor, düzgün bir şekilde diziyor ve böyle bir piramit şekline getiriyor gelen çörekleri ve gelin ve damat bunları keserek ikram ediyor. İşte sırf bu aşçının o küçük hareketi dolayısıyla bugün bile dünyanın dört bir tarafında evlenen çiftler düğün törenlerinde çok katlı pasta keserek misafirlerine ikram ediyorlar. Başka bir kelimede buluşmak üzere çocuklar. O zamana kadar kendinize, dilimize, Türkçemize, kelimelerimize iyi bakın. Sevgiyle kalın.